Dövüşürken, kroşe vururken ıskalıyorsan belki de bu hatayı yapıyorsundur. Çoğu kişi ezbere yumruk attığı için, tabi biz daha önce ders videolarımızda anlattık. Her yumruğun bir mesafesi vardır. Rakiplerimizdeki mesafeye göre biz yumruk atıyoruz. Kroşelerde orta yakın mesafe yumruklarıdır. Bunu bazı arkadaşlar sürekli şu şekilde anlıyor. Hani kroşeyi sürekli yakına vuruyor. O yüzden bazen gözü kapalı sürekli bu şekilde yumruk atıyor. Ama rakip ortadaysa, ringin ortasındaysa ya da hareketli bir rakipse sen zaten daha elini çıkardığın anda rakip çıkacaktır. Steplerle, kafayla ve aranızdaki mesafe daha da uzayacaktır ve ıskalayacaksın. Bakın kroşe vurduğum zaman elim çıkıyor, dirsek, omuz, bel, kalça, bacaktan destek alarak içeri giriyor. Ama ileriye doğru bak. Geldim burada dengede rahatım. İleriye doğru vuruyorum. Bak her zaman yani yana doğru vurmuyoruz arkadaşlar. Adam burada değil. Biz ileriye vurmalıyız. Adam burada. Aramızda bir yumruk mesafesi var. Tamam mı? Buradayım. Eğer zaten direkt mesafesindeyse direkt vuruyorum. Ama direkt mesafesinden ister kombinasyonlarla içeri girerim, istersen steplerle içeri girerim. Omzumu alırım, içeri girerim. Yeter ki aradaki mesafeyi doğru ayarlayın. Ama size bu videoda anlatmak istediğim kroşe vururken ezbere sürekli yana doğru değil. Çünkü sen bu şekilde vurduğun zaman rakip ufak bir hamleyle kendini kaçırabilir. Yapman gereken şey ileriye doğru kroşe vurmak. Nasıl kroşe vuracağın da profilimde var zaten.